İnsan bazen hayatına dönüp baktığında içinden çıkamadığı pişmanlıklarla karşılaşır. Söylediği sözleri düşünür, yaptığı hataları hatırlar, gönüllerde bıraktığı izleri fark eder ve bütün bunlar içinde ağır bir yük gibi durur. Fakat unutulmamalıdır ki Allah kulunun dönüş kapılarını hiçbir zaman kapatmaz. Ne kadar hata yapılmış olursa olsun, ne kadar yoldan sapılmış olursa olsun Allah'ın rahmeti her şeyden daha geniştir. Kur'an'da buyurulduğu gibi Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnsan hata eden bir varlıktır. Düşmek, yanılmak, bazen yanlış yola sapmak insan olmanın bir parçasıdır. Fakat hatanın en büyüğü tövbeyi geciktirmektir. Allah kulunun günahına değil, dönüşüne bakar. Kul günaha yürürken bile Allah onu affa çağırır. Kul kapıyı çaldığında Allah kapıyı açar. Peygamber Efendimizin şu sözü de bunun en büyük delilidir. Günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Bu söz umudun kapısını ardına kadar aralar. Hayatta yaşanan hiçbir acı boşuna değildir. Bazen bir pişmanlık insanı derinden yakar, yüreğini sızlatır. Fakat o sızı insanı olgunlaştırmak için vardır. Allah kulunu yıkmak ya da kırmak için değil, daha güçlü bir hale getirmek için imtihan eder. Bugün acıtan şeyler yarın güç olur. Bugün ağlatan olaylar yarın sabır olur. Bugün pişman bırakan anlar yarın daha temiz bir dönüşün değeri olur. Dönmek için her zaman bir kapı vardır. Yaşanan ne olursa olsun, yapılan hata ne kadar büyük görünürse görünsün, dönüş için vakit hala vardır. Bazen insan kendini en karanlık noktada sanır. Fakat Allah'ın rahmeti karanlığı aydınlatmak için vardır. Belki de şu anda duyulan bu sözler yeniden başlamak için bir işarettir. Belki de uzun zamandır beklenen o çağrı tam olarak budur. Allah dönüş yapan kullarını mahcup etmez. Başlamak aslında zannedildiği kadar zor değildir. Bir estağfirullah demek, içten bir niyetle yönelmek, Allah'ım beni bağışla diyebilmek. Bunların hepsi insanın kalbinden çıkan bir adım kadar yakındır. İnsan tekrar yanılabilir, tekrar düşebilir. Bu yaratılışın gereğidir. Fakat önemli olan düşüşlerden sonra yeniden kalkabilmektir. Allah düşerek yürümeye çalışan kullarına kızmaz. Asıl kızdığı şey düşüp de kalkmaktan vazgeçmektir. Pişmanlık asla karanlık değildir. Pişmanlık Rabbine geri dönen yolun ilk ışığıdır. Allah kulunun ne kadar kirlendiğine değil, ne kadar temizlenmek istediğine bakar. Kaç kere tökezlediğine değil, ayağa kalkmak için gösterdiği çabaya bakar. Çünkü hayat dönüş yoluyla güzelleşir ve dönüş yoluna giren hiçbir insan kaybetmez. İnsan ne kadar uzaklaşmış olursa olsun, Affa yöneldiğinde Allah onu en güzel karşılayandır ve bilir ki dönüş kapıları açık oldukça umut da açık kalır.